Selamlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. E, portföyümde değişikliğe gitmedim aslında da bazı şeyler değişti. Onları açıklayayım. Burada yabancı hisseler almıştık. Bu yabancı hisseler düşmeye devam etti. Biz aldıktan sonra biraz yükseldi. Sonra tekrar düşmeye geçti. Dolayısıyla zarar yazdık. E, zarar yazdıkça e, bekledim arkadaşlar. Ekleme yapmadım. Birazcık dolarım vardı. Yani yüzde bir kadar bir dolarım vardı. yüzde dört kadar da galiba yüzde üç dört arasında yabancı hisse, yabancı fonum vardı. Bunlar, bunlar biraz geri çekildi. Biraz zarar yaptık. Zarar yapınca bazılarına ekleme yaptım. Bazılarını bekletiyorum. Halen de ekleme yapabilecek param var. Şimdi nasıl oldu? Bu hepsi buradayı arttırdık sepette. Netflix'i azalttık. Netflix satıp hepsi burada ekledim. Ee, sonra diğerlerini de daha önce eklemiştik. Ee, bir de bunlar zarar yapınca şey olarak düştüler, yani oran olarak mesela bu yüzde kırk beşlerde de iyice düştü yani. Niye? Bir, zarar yaptık. Güncelledim ben bunları. Şu an zararlı halleri arkadaşlar. Bir, zarar yaptık. İki, bazılarını satıp bazılarını ekleme yaptık. Şimdi mesela bundan yüzde kırk zarar yapmıştık. Ekleme yaptık arkadaşlar. Mesela bundan yüzde ondu zararım. Bundan biraz sattım. Buna ekledim. E, dolayısıyla bundan da yüzde on, bundan da yüzde on beş yirmi zararımız var. Tabii ki bu rakam üzerinden zararımız var. Bütün paramız üzerinden değil. Şimdi bundan da yine bir yüzde on, yüzde on beş zararımız var arkadaşlar. Çok önemli değil. Biz buradaki pozisyonları tutmaya devam edeceğiz. Ee, olay burada. Tamam. Portföyü bu şekilde. Bu tarafı hiç değiştirmiyorum ve güncellemiyorum. Bunu daha beş dakika önce güncelledim. Bunu güncellemedim. Bunda da biraz, yani bunu güncellersek üç nokta üç değil de üçe inebilir. Çünkü biraz zarar var arkadaşlar. E, burada nakit dolar da tutuyorum. Şimdi bunları ekleme yapacağım. Eğer düşerlerse biraz daha buradan ekleme yapacağım diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, e, nasıl söyleyeyim? Buralarda hiç değişim yok. Bunları altı ayda bir güncelliyorum arkadaşlar. Şimdi e, buradaki olayları takip ediyorum. Taşıtta takip etmiyorum. Konut arsada takip ediyorum. Nasıl takip ediyorum? A, yani şey olarak, enflasyon olarak takip ediyorum. Konut ve arsanın e, matematik olarak açıklanan verileri neyse ona güvenmeye çalışıyorum. Şu an ben e, açıklanan veriye tekrardan bakacağız arkadaşlar. Ben şurayı takip ediyorum. ENAG diye. ENAG diye Burayı takip ediyorum arkadaşlar. Mesela bu Haziran ayında, yani geçen ay boyunca, e, bir ay boyunca enflasyondaki artış hesaplanıyor. yüzde sekiz art-, artmış enflasyon geçen ay boyunca. Benim görüşüm arkadaşlar, yani yüzde sekiz artabilir ama beni ilgilendiren kısım, tabii bu da ilgilendiriyor ama beni daha çok ilgilendiren kısım yatırım yaptığım kısım. Nerede? Ben şuraya yatırım yaptım arkadaşlar. Konut, arsa. Benim paramın yüzde doksanı buradaysa, yani hesaplarsak şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Ee, bunu hesaplayalım. Evet, hesaplayamıyoruz şimdi. Yani illaki hesaplayacağım ben bunu. İstediği kadar şey yapsın. Toplam diyeceğim. Yani yüzde doksan ikiye yakın param benim buradaymış. Demek ki benim paramın çoğu burada olduğuna göre benim bunların artışı ilgilendiriyor. Yani bunlar artıyorsa, şunlar artıyorsa ben para kazanıyorum. Çünkü paramın çoğu burada arkadaşlar. Dolayısıyla ben bunu ENAG gruptan takip ediyorum. Yani E-TÜFE değil, yani yüzde sekiz nokta otuz bir beni ilgilendirmiyor. Konut ilgilendiriyor. Konut, arsa aynı şey arkadaşlar. Arsanız varsa konutunuz olur. Yani on dairelik bir arsanız varsa beş dairesi sizin olur. Yani müteahhite verirsiniz, beş daire müteahhit olur. Yani arsa konut aynı şey olduğu için biz konut üzerinden bakıyoruz. Konutta yüzde on altı nokta elli birlik yani devasa bir artış var Haziran ayı boyunca. Yani devasa bir artış arkadaşlar. Peki biz bunu nasıl takip ediyorduk? Biz bunu, e, şey olarak, yani yılbaşından beri ne kadar arttı bunun hesabını yapıyorduk. Ayrı bir Excel dosyası tutmuştuk. Her ay çıkan enflasyonları yazıyorduk o Excel'e. Bakın burada onu da göstereyim. Benim yatırımlarım konut arsada olduğu için ben bunları dikkatlice takip ediyorum. Mesela Ocak ayında ne olmuş? Yani yüz lira para varmış Ocak ayı boyunca enflasyon yüzde otuz dört olmuş. Yani, e, doğru mu acaba? Bir daha yazayım, şüphelenmeye başladım. ENAG Ocak enflasyon diyorum. Evet, Ocak otuz dört nokta iki gözüküyor arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi iki Ocak ENAG en çok konut artmış. Evet, ben de acaba yanlış mı yazdım diye şüphelendim. Ocak ayında yüzde otuz dört, yüz otuz dört birim, e, Ş-, e, Şubat ayında, e, sıfır nokta seksen dokuz artmış, yüz otuz beş olmuş, sonra artarak devam etmiş. Yani şu, şu oranlar aylık bazda konutun artma oranları. Yani enflasyonun değil, enflasyonun artma oranları bunlar. Yani konut yüzde otuz dört artarken enflasyon on beş olmuş. Sonra konut artmamış Şubat ayında. Bu sefer enflasyon artmış. Sonra ne olmuş? Ee, konut enflasyonu altı nokta sekiz, E-TÜFE on bir nokta dokuz olmuş. Bu şekilde değişmiş yani. Konut şu an Nisan, Mayıs, Haziran'da arayı açmaya başladı arkadaşlar. Dikkat edin. Arayı açmaya, yani bu TÜFE, ENAG'a göre TÜFE oranları bunlar. Bunlar ENAG'a göre konut oranları. Yani Enflasyon, konut enflasyon oranı arkadaşlar. Konut enflasyon oranı bunlar. Bu da E-TÜFE, ENAG'a göre tüfe. Yani en son Haziran ayında sekiz nokta üç ENAG olmuş. E, konut ola iki katı kadar olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla konut çok hızlı hızlı bir şekilde gidiyor. Te-, peki bu Ocak ayında yüz birimlik konut yatırımınız varsa Haziran sonunda altı ayın sonunda konut, e, konut ederiniz kaç para oluyor arkadaşlar? yüz birimlik konut aldıysanız Ocak ayında, yani ocağın başında yüz birimlik bir konut aldıysanız Haziran'ın sonu itibariyle altı ayda iki yüz on bir bin ederinde bir konutunuz olmuş oluyor. Yani ikiye katlamış oluyor artık. altı ayda ikiye katladı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bizim yatırımlarımızın çoğu arsa, taşıt, e, arsa ve konutlu olduğu için konut enflasyonu ne kadar yüksek oluyorsa aslında biz o kadar kazanıyoruz. Yani biz burada şöyle göstereyim portföyümü. Biz burada ben bunlardan yani, yani bunların hepsi benim yatırımım arkadaşlar. Yani taşıt da var, konut, arsa var, nakit de var, dolar da var, yabancı hisse, yabancı fon, yerli hisse de var. Şu an yerli hisse de azız ama şimdi beni burada en büyük etkileyen arkadaşlar bu değil. Yabancı hisse değil. Yabancı fon değil. Yani bunlar yüzde yedi falan tutuyor. Beni burada en büyük etkileyen konut ve arsa birbirinin aynısı demiştik. Arsa eşittir konut demiştik. Yani buradaki yani yüzde doksanlık bir mal var. Bu yüzde doksanlık malla konut fiyatları düşüyorsa ben ciddi ciddi zarar yazarım arkadaşlar. Eğer konut fiyatları yükseliyorsa e, o zaman da ciddi ciddi kar yazarım. Mesela burada yabancı hisselerin içinde paramın yüzde üçü var. yüzde üç buçuğu. yüzde üç buçuğun içinde de bu üç buçuğun içinde de mesela onun da yüzde beşi şu hisseymiş. Bu hissede nasıl yüzde kırk zarar yazdık? Onu bir videomuzda açıklamıştık. Peki o zarar yazdıktan sonra zararı bırakıp kaçtık mı, ne yaptık? Onları da videoda açıkladık arkadaşlar. Yani yatırım stratejisi uyguluyoruz ve bu hisseden zarar yapmamayı, hatta hiçbir hisseden zarar yapmamayı düşünüyorum ama bazen öyle bir şey oluyor ki düşüyor arkadaşlar. Onun için ben paramın küçük bir kısmıyla bunları alıyorum. Paramın büyük bir kısmını riske edip bu hisselere girmiyorum. Girileceği zaman daha büyük bir kısmına gireceğim. Ama şu an girilecek zaman değil. Şu an zaman konut ve arsası olanların oturup beklemesi gerektiği bir zaman. Konut alın da demiyoruz. Konut alın demiyoruz. Dikkat edin çünkü üç kat arttı arkadaşlar. Bakın sadece sen, sene başından beri iki kat artmış. Yani üç kat arttı diyorum. Biz yalan söylemiyoruz. Bu matematik veriler de bizi destekliyor arkadaşlar. Dolayısıyla şu an için varsa beklemede tutun. Yoksa da yani aman fiyatlar artıyor, aman konut fiyatları artıyor, konut alayım derseniz daha da kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Yani ben şöyle yatırım yapıyorum. Kazanma ihtimalim yüzde doksan ise o işe girerim.
E, kaybetme ihtimalim, yani yüzde elli kazanma, yüzde elli kaybetme ihtimalim varsa o işe girmem. Niye paramı kaybedeyim ki ben? yüzde doksanı bir kere göreyim kazanma ihtimali, ondan sonra o işe gireyim. Niye? Hani çünkü kazanma ihtimali yüksekken bir işe girilir. Şu an ka-, konutta kazanma ihtimali çok azalmaya başladı. Niye? Çok hızlı gidiyor ve nerede duracağı belli değil. Hani benim öngörüme göre enflasyona bağlı arkadaşlar. Konut enflasyonu şu an artmaya devam ettiği için konut fiyatları artacak. Yani enflasyon ne kadar artıyorsa arkadaşlar kabaca konut fiyatları da o kadar artar. Yani E-TÜFE'de ENAG, ENAG'da bakıyorum. ENAG'da yüzde yüz yetmiş beş enflasyon var. Yani bir yılda yüzde yüz yetmiş beş artmış. Ama ben burada, e, şey görüyorum. Yani ben burada, e, çok ciddi bir enflasyon görüyorum. Yani altı ayda bu yüzde iki yüzü gördü. Konutta bu. Yani E-TÜFE'de yüzde yüz yetmiş beş var. Konutta altı ayda iki katı var. Yani daha da bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Niye? Bakın arkadaşlar, enflasyon, yani bu yüzde yüz yetmiş beş diyen enflasyon şu enflasyon. Bu sekiz sekiz giderken konut on altı on altı gidiyor. Bu ne demek? Bu yüzde iki yüze vurursa tahminimce bu iki kat iki kat giderse konut yüzde dört yüze gidecek. Yani, yani bir, yani bir milyonluk konut dört milyon olacak bir sene sonra. Dolayısıyla bu şekilde düşünürseniz konut daha hızlı gidiyor. Şunun mumu küçük olsaydı arkadaşlar, şöyle şuralarda olsaydı derdim ki yani tü-, tüfe çok hızlı gidiyor ama yani konut o kadar gitmiyor derdim. Yani konutta yine kazanç var ama çok kazanç yok derdim. Ama şu an açık ara en önde giden arkadaşlar konut. Yani şuradan da görebiliyoruz. Bakın, bakın ne olmuş? on bir olmuş. Bakın burada on bir olmuş. Nasıl fark atıyor görün bakın. Nisan'da on bir olmuş, sekize düşmüş, on iki olmuş, beşe düşmüş, on altı olmuş, sekize düşmüş. Yani bu katlanarak gidiyor. Bu tarafı tüfe oranı daha da azalıyor. Yani dışarıda gördüğünüz zamlar, çok dediğiniz zamlar aslında konuta yaklaşamıyor bile. Yani konut daha katlanarak gidiyor. Yani anlatmak istediklerim bunlar da bizim yatırımımızda değiştirmemiz gereken hiçbir şeyimiz yok. Yani konut arsada en büyük potansiyeli olan yerlerde durmaya devam. Niye devam? Haziran ayında da yüzde on altı artmış arkadaşlar. Onun için devam. Yani bu yüzde sıfır olsa bile ben tutarım arkadaşlar. Gerek yok. Yani bakın burada sıfır olmuş. Burada sıfır olunca korkup sattıysanız konutunuzu, yani artık tamam bu doygunluğa ulaştı, balon oldu, patlıyor deyip korkup sattıysanız arkadaşlar, bakın yüz liradan o gün yüz on beş lira olduktan sonra işte Şubat ayın adı gördün. Mart'ın üçünde sıfır nokta seksen dokuzu açıkladı. Ya dedin artık ben satayım çünkü artmıyor. Niye? Niye artmıyor? Yani Ocak, Ocak'ta yüz, yüz birimlik konutum yüz otuz beş oldu ama Şubat'ta hiçbir şey olmadı. Yine yüz otuz beş. Demek ki Mart'ta da bir şey olmayacak deyip Mart'ta konutunu sattıysan Mart'ta kıpırdanmaya başladı.
Eğer satmadıysan, takip ettiysen daha da arttı. Bakın dikkat edin, biz zaten söylüyoruz. Artacağını söylüyoruz. Ama nereye kadar artacak? İşte enflasyon şu, şu veri de önemli. Bu veri bu veriyi tetikliyor zaten. Bu veri de önemli arkadaşlar. Enflasyon artmaya devam edecekse konut da mal da artacak diyoruz. Konut bir mal olduğu için onlar da artacak diyoruz arkadaşlar. Nereye kadar artacak? Onu kestiremiyorum. Ama önümüzdeki altı ay içinde yani projeksiyonumuz vardı. Onu da açıklayalım. Projeksiyonumuz vardı. Nerede? Burada projeksiyonlar vardı bizim. Önümüzdeki bir sene içinde bu Haziran'dan önümüzdeki Haziran'a kadar ne dedik? Enflasyon yüzde yüz olarak kalırsa, yani önümüzdeki iki bin yirmi üç Haziran'da enflasyon yüzde yüzde doksan dokuz diye açıklarsa hükümet, benim bu projeksiyonuma göre kazançlarım vardı burada hesapladığım. Eğer önümüzdeki Haziran'da hükümet yüzde yüz kırk sekiz enflasyon diye açıklarsa projeksiyonum bu oluyordu. Biz bu projeksiyonlara göre iş yapıyorduk. Hatta ne demiştik? Projeksiyonların hesaplaması maaşları da hesaba katmıştık. Tahmini maaşlar yüzde kırk zamlanacak demiştik. Bakın burada memur maaşları yüzde kırk bir nokta altmış sekiz zam alacak. Yani bu ay memur maaşı yüzde kırk bir nokta altmış sekiz. Yani bizim bu tahminimiz yüzde doksan, yüzde doksan sekiz nokta tuttu. Ne, ne tuttu? Yani tabii bunu öngöremiyorsun. Yani yüzde otuz beş tahmin etmiştim iki üç ay önce. Ama enflasyon çok daha hızlı gidince bu sefer o tahmini üste güncelledim. Dedim ki bu Temmuz ayında yüzde kırk zam alırım. Ocak ayında yüzde otuz beş zam alırım. İşte Temmuz ayından önümüzdeki Haziran ayına kadar zaten zam almıyorsun. Şu zamlar haricinde bu aldığın maaşları burada hesaplıyorsun. Burada hesaplıyorsun. Toplam aldığın aylara göre maaşları hesaplıyorsun. Bir kazanç sa-, sağlıyorsun. Bir de yatırımlarından bir kazanç bekliyorsun. Onu da nasıl bekliyoruz? İşte oluşan, buradaki oluşan konut enflasyonuna göre, yani benim yatırımım çoğu konutta olduğu için buna göre ana hesap buna göre yapıyor. Bu ne kadar artacak? Tahmini bir hesap yapıyorum. Yatırımlardan kazandığım para diyelim. Yatırımlardan kazandığım para ve maaşlardan kazandığım parayı oranlıyorum. Yani bir sene boyunca yatırımlardan ne kazanmışım? Bir sene boyunca maaşlardan ne kazanmışım? Tabii bu yatırımların içinde maaşlar da var. Yani maaş artı yatırım oluyor. Bir sene boyunca kazanacağım, bir sene boyunca alacağım maaşı oranladım mı yüzde altmışlara tekabül ediyor. Yani bu projeksiyonda yüzde altmışlar, yani yüzde altmış demeyeyim, altmış kata tekabül ediyor. Bu projeksiyonda kırk kata tekabül ediyor. Niye? Çünkü konutlar deli gibi artıyor arkadaşlar. Yani bizim projeksiyonumuzdaki hesaplamalar yüzde doksan dokuz doğrulukla gidiyor şu an için. Projeksiyonumuz buydu. yüzde doksan dokuz doğrulukla gidiyor ama bu değişebilir. Hükümet çıkar, e, faizleri ben yüzde birden yüzde ikiye çıkardım derse o zaman konut fiyatları artmaz, artmaz arkadaşlar. Ama onu derse ekonomi o ekonomi durur. Zaten durmuştu. Yani faizleri yükseltirseniz insanlar paraya erişemezse kredi çekemez. İhtiyaç kredisi alır. Alamaz. Bir de seçim zamanı ben faizlerin yükseleceğini düşünmüyorum. Yani ciddi bir yükseliş olacağını düşünmüyorum. Düşünen varsa da saygı duyuyorum. Ama benim bu projeksiyonum seçime kadar bu olacak. Yani ben maaşımı birim olarak değerlendirdiğim zaman maaş artı e, şeylerden, yatırımlarımdan bir sene boyunca kazandığım eder maaşımın altmış katına çıkacak. Peki bu altmış katı mı? Değil arkadaşlar. on yıllık geçmişe baktığımızda normalde altı yedi katı oluyor. Yani bu altmış katı son yıllarda olan bir şey. Böyle bir kazanç yok aslında ama bu önümüzdeki seneye kadar kazanç tahmini bu. Önümüzdeki sene kadar enflasyonun bu denli yüksek olması bizim kazancımızı o denli arttıracak. Yani ben hayatta böyle kırk kat altmış kat bir para kazanmış değilim. Bu para kazanmış değilim ama bu şekilde yönetilirsek kazanacağız arkadaşlar. Çünkü ev fiyatları alıp başını gidecek. Niye gidecek diye sorarsan ben söylemiyorum arkadaşlar. Bakın bu söylüyor. Daha altı ayda ikiye katlamış. Yani bir milyonluk evim varsa altı ay sonra iki, iki milyon yüz bin lira olmuş. Yani bu, bu şey rakam yani. En makul açıklanan bir rakam. En yakın rakamı. Yani işte bu böyle olduğu için biz para kazanıyoruz. Eğer konut fiyatları düşseydi, faizler yükselseydi ben bu altmış katı hiç kazanamayacaktım. kırk katları hiç kazanamayacaktım. Şu enflasyon yapıldığı için kazanacağım gözüküyor. Ama bu enflasyon faizleri çok yükseltirsen, enflasyonu sert kesersen o zaman kazanamayız arkadaşlar. Ha, kazanamasak da kazandıklarımız yeter arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada illa şunu yapalım, bunu yapalım bir şeyimiz yok. Hükümetin bir e, olaylara bakış açısı var, bir yönetişi tarzı var. O tarzı biz şey yapıyoruz, yani baz alaraktan yatırımlarımıza yön veriyoruz. Bu şekilde yönetilirse biz bu şekilde kazanırız. Yani daha değişik yönetilirse daha değişik kazanırız. Bir zaman gelir kazanırız, bir zaman gelir kaybederiz ama bizim yatırımlarımız geleneksel işte ev konut yatırımı, öyle çok büyük şeyler kazanalım diye hiçbir zaman paramızı riske atmadık. Bu bunlar ben on senedir yatırım yapıyorum. dokuz sene yüzde beş, yüzde on kazandırdı arkadaşlar.
iki senedir bu yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz kazandırıyor ve bu birkaç sene daha devam, bir sene daha devam edebilir. Ondan sonra zaten balon olacak arkadaşlar. Yani bir sene daha devam ederse artık balon olacak. Ama o sene, bir sene sonra enflasyon bu denli yüksek olursa o zaman oturup tekrardan konuşmak lazım. Balon oldu mu olmadı mı? O gün yani hiç kimse altı ay sonrayı şey yapamaz, tahmin edemez. altı ay sonra ne olacak ama yani iyi bir uzmansanız, ekonomistseniz, karşı tarafta ekonomi yönetimleri de yani aynı şeyde ısrar ediyorsa, buraya gidecek diyorsa o zaman tahmin etmeniz kolaylaşıyor. Yani ekonomi yönetimler faiz arttırmayacağım diyorsa o zaman diyorsunuz ki ya faiz düşerse konut artar. E, enflasyon artar. Enflasyon artarsa e, ne olur? E, o zaman konut yine artar. Yani bunları hesaplıyorsanız üç beş ay sonrayı görebiliyorsunuz demek. Yani bunları değiştirmiyorsa hükümet bu gidişatı o zaman bir tahmin edebiliyorsunuz. İyi bir ekonomicisiniz. Ama ekonomici değilsin. Atıp tutarsın, video çekersin YouTube. Yok şöyle olacak, yok konut gidecek, yok. Ya arkadaş bunlar yalancı. Bunlara güvenilmez. Yani bir sene sonra kimse bilmez. Ama işte yani biliyorum diyorsa bile yalandır yani. Dolayısıyla e, hükümet belli politikalarda ısrar ederse üç ay sonraya kadar, beş ay sonraya kadar tahminlerini yüzde doksan dokuz tutturabilecek ekonomiden anlayan insanlar ortaya çıkar. Ama hükümet yani o yönetim tarzını geçmiş ve gelecekte aynı tarzı benimsiyorsa çıkar. Yani hükümet değiştirdiği zaman her şey değişir arkadaşlar. Bu ayda kazançlı bir ay olarak görüyorum ben. Her ne kadar yurt dışı fonlarımdan biraz zarar görsem de kazançlı bir ay olarak görüyorum. Herkese iyi günler diliyorum.